Şehzadeler Belediyesi uzun yıllar bölgede yapılan inşaatlar sebebiyle bozulan Çimentepe Caddesi'nde yol düzenleme çalışması yaparak, bölgeyi alt ve üst yapısıyla yenileyerek güzel bir görünüme kavuşturdu. Yapılan çalışmadan memnun kalan bölge esnafları, teşekkürlerini iletmek üzere Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'i kahvaltıda misafir etti. Başkan Çelik'e AK Parti Şehzadeler İlçe Başkanı Ali Özyiğit, başkan yardımcıları ve teknik ekipler de eşlik etti.
Çimentepe Caddesi'ndeyiz. Şehzadeler ilçemizin en güzel, en işlek semti yollarından birisi. Burada uzun yıllar yapılan inşaat çalışmaları ve giren büyük iş makinesi ve kamyonlar sebebiyle yol çok tahrip olmuştu. Zaman zaman tamirat yapıyorduk ama tamiratla düzelmeyecek bir hale gelmişti. Buraya bir proje çalışması yaptık. Bunu yaparken de şunu düşündük. Buraya yine kamyonlar girebilir. Dolayısıyla büyük kamyonların da girdiğinde yolun bozulmayacağı bir malzeme kullanmalıydık. Bu noktada da şu an gördüğünüz şu küp taşlardan çok güzel bir dekoratif çalışma gerçekleştirdik. Tabii ki burada eski kırılan karoları kırdığımızda altyapıyla ilgili firmalarla da görüşerek kurumlarla da altyapılarda da gerekli düzenleme çalışmalarını da yaptırmış olduk. Ardından da üst yapı çalışmalarımızı birkaç gün içerisinde tamamlayıp dekoratif aydınlatma direklerimizi takarak burayı çok daha güzel bir hale getirmiş olacağız.
Ya gerekiyor.